Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, annemin arkadaşının evine geldik. Ev turu çekelim biraz. Çekin bakın. Şu an burası salonuma, oturma odası mı ben de bilmiyorum. Şöyle şey var. Durun arkayı çevireyim. Arkayı çeviremem. Ay nasıl çevireceğim? Hay. Şöyle bir şey var. Şurası şöyle bir nokta. Şurası da şöyle. Şöyle. Tamam. Burası zaten çok güzel. Mutfağı. Mutfaklarının şeyi böyle masası. Şurası da şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Geliyor şurada şu balkonu ama balkon şey yapmışlar. Balkon böyle iki şey olmuş. Görmediler ve çok komik. Bakın burası lavabosu. Burası sandıkları var. Burada kar dolabı böyle gidiyor. Burada süngeri var. Ondan sonra burada şunları var. Sonra burada da onlar var. Böyle bir kar küresi var. Böyle de bir şey. Yatak odası böyle. Benden tur çektirdiniz. Ben de size tur çektirdim. Şurayı size göstereyim. Bura benim özel bölgem. Bakın buraya girince nasıl bir yer oldu. Girdim şu an. Bay bay.